Ekonomisti Ekin Çınar bizimle beraberdi. Şimdi ise DEİK Türkiye Libya İş Konseyi Başkanı Murtaza Karanfil'i ağırlıyoruz. Murtaza Bey günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Reyhan Hanım.
Evet, şimdi maalesef on Eylül'de Daniel fırtınası Libya'nın doğusunu etkilemişti ve pek çok farklı şehirde büyük sel felaketlerine yol açmıştı. Öncelikle hani bu felaketin Türkiye ve Libya arasındaki ticaret hacmiyle başlayalım. Yani bir şekilde bir etkilenme oldu mu ve siz bölgedeki son gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz daha hani yaraların sarılma durumu söz konusu mu? Normale dönüş var mı?
Tabii Reyhan Hanım, ciddi bir felaket. Binlerce insan öldü. Yine binlerce insanın kaybolduğu söyleniyor. Tabii ki bun, bundan ders çıkartılması lazım. Ee, Libya'nın doğusu olsun, batısı olsun iki tarafta bir aksiyon halinde yaraları sarmaya çalışıyor. Bu konuda e, şöyle bir açıklama yapmam gerekirse on yedi bin çocuk e, yerinden edildi. kırk üç bin kişinin yeri değişti. Ve tabiri caizse bir kent e, neredeyse e, yok olmayla karşı karşıya geldi. Bunun bir an önce ayağa kaldırılması, bu kentin yapılanması lazım. Bu arada bununla ilgili Libya'da üç buçuk milyar dolarlık bir fon e, inşa edildi. Yani bu da yaklaşık yedi yüz milyon dolar civarında. Yakında inşallah e, hem Müteahhitler Birliği hem de DEİK olarak ilgili kurumlarımız bu konuda ilgili müteahhitlerimize açıklamalar yapacaktır. Tabii ki o bölgede bulunan yüz on dört okulun neredeyse doksan beşi yıkıldı ve ciddi bir tahribat söz konusu. Bu arada Libya'da toplamda biliyorsunuz Derne'de hem fırtına hem iki tane barajın yıkılmasıyla e, şehir e, denize doğru sürüklendi. Libya'da on altı tane baraj var ve iki bin on birden beri neredeyse tamamen ihmal edilmiş. Bu konuda ilgili e, Libyalı yetkililer e, umarım bir ders çıkartır ve bu on altı barajın başka bölgeleri de riske etmemesi açısından tedbir alırlar. Libya-Türkiye arasındaki ticaret hacmimiz geçen, geçtiğimiz sene iki buçuk milyar dolar seviyelerindeydi. Bu sene ilk sekiz, sekiz aylık verileri göze aldığımız zaman yüzde dokuzluk bir düşüş gördük.
Peki bu neden kaynaklandı? Yani Türkiye tarafından mı yoksa Libya tarafından mı?
Bizde yaşanan depremin de
Hı hı.
bizim oraya ihracatımız iki nokta dört milyar dolardı. Bu sene yüzde dokuzluk bir düşüş var bizim taraftan.
Hı hı.
Bunun Şubat ayındaki depremin etkili olduğu için on bir ilimiz neredeyse etkilendi depremde. Bir tedarik zincirinde aksamalar yaşandı. Bu konuda ciddi bir eksiğimiz yok. Ee, İnşallah sene sonuna geçtiğimiz sene verilerini yakalarız umarım. Bu arada Derne bölgesinin inşasıyla ilgili e, hem az önce bahsettiğim on altı barajın e, ilgili bakımıyla Derne bölgesinin inşasıyla ilgili e, Türkiye oldukça ciddi işler düşmektedir.
İnşaat, evet.
Yani hem ülkemiz hem diğer ülkeler ciddi anlamda destek sağladılar. Arama kurtarma çalışmalarına destek oldular. Ülkemizle Libya Derne arasında neredeyse bir yardım köprüsü oluştu.
Evet, e, bu gerçekten önemli. Hani Türkiye dahil olmak üzere dünyadan pek çok yerden e, milyonlarca dolarlık yardım yapılıyor e, bölgeye sel felaketini takiben. E, şimdi e, ihracat tarafında ilk e, sekiz ayda yüzde dokuzluk bir düşüş olduğuna dikkat çektiniz. E, bir taraftan hani acaba e, oradaki çalışmaları ele aldığımız zaman e, tam olarak evet bu sel felaketi akut olarak, akut aşama geçildikten sonra nasıl bir katkı sağlayabilir acaba Türkiye'de hani bu ihracatın daha fazla artması için siyasi olarak belki biraz daha istikrar sağlanması gerekir mi?
Evet.
Bu anlamda beklenen gelişmeler var mı? E, şu anda hani Libya'da bu olduğu takdirde biraz daha önümüz açılır, İki ülke arasındaki ticaret hacmi de daha fazla artar e, diyebileceğiniz ve bölgeye tabii ki daha fazla katkı sağlar diyebileceğiniz.
Yani biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda olsun, aylarda olsun maalesef diyorum Türkiye afetlere karşı büyük bir tecrübe elde etmiş. Çünkü kendisi yaşamıştır bunları. Ve Derne gibi bir şehrin ayağa kaldırılması e, Türk müteahhitleri tarafından oldukça e, rahat başarılabilecek, kısa dönemde ayağa kaldırılabilecek bir şehirdir. Bundan dolayı belki ileride e, inşaat malzemeleri ihracatında ciddi bir e, artış yakalayabiliriz. Bu arada bizim e, ilk sekiz ayda en fazla ihracatımız hububat, bakliyat ürünleri, kimyevi maddeler, mobilya ve hazır giyim, tekstil, halı gibi ürünler ihtiva ediyor. Ancak Derne kentindeki ciddi e, ihtiyaçlardan dolayı hem Türk müteahhitimizin dünyada kendini bir ispatlaması vardır e, ki Derne için, Libya için yetmiş ikiden beri e, orada bulunan bir Türk müteahhitlik sektörü için e, oldukça e, bize ciddi anlamda işler düşüyor. Bu anlamda her türlü e, işin üstesinden gelebilecek kapasitemiz ve kudretimiz mevcuttur.
Evet, e, yani orada bir e, sanıyorum ki bir yol planı var. E, Libya'nın güneye açılan bir yol planı ve bu da tabii ki Afrika'ya olan e, biraz kapı olarak görülüyor. Ve bu açıldığı takdirde biraz daha böyle hani Türkiye'nin de bundan fayda sağlayabileceğine dair e, bilgiler var. Dolayısıyla hani bu konudaki son gelişmeler nedir? E, o yol planı hayata geçebilecek gibi mi?
Reyhan Hanım, e, Libya etrafında beş yüz milyon nüfus barındıran bir ülkedir. Libya'nın hinterlandı, Libya'nın içi değil, Libya'nın dışını da e, bağlamaktadır. Bu anlamda Libya'nın Orta Afrika'ya açılan e, yapmak istediği yol, hatta projelendirdiği proje, proje aşamasının bittiği, neredeyse yapım aşamasına gelen yol inşa planı ülkemizle Libya arasındaki ihracatı ikiye ve üçe katlayacağına inanıyorum ben. Çünkü e, Libya özellikle Orta Afrika ve komşularına tedarik zincirinde önemli rol oynayan bir transit ülkedir. Bu anlamda e, ben Libya'daki istikrarın sağlanmasıyla birlikte belki ileriki dönemlerde seçimin yapılması ve Libya'da bir bütünlüğün, bir istikrarın sağlanması halinde ülkeye olan ihracatımız belki de Mısır'dan sonra Afrika'ya e, en fazla ihracat yaptığımız ülke konumunda olan Libya'nın iki üç kat daha artıracağı kanaatindeyim.
Evet, peki son olarak hani oradan gelen yatırımlar söz konusu mu acaba Türkiye'ye, hani bu anlamda ikili ticaret olarak baktığımız zaman hani bizim ihracatımız tabii ki çok büyük bir rol oynayıp katkı sağlıyor ama oradan acaba ya da bölgede başka bir yerden doğrudan yatırım gelme ihtimalini nasıl görüyorsunuz?
Yani Libya Dış Yatırımlar Fonu var. Bunlarla daha önce iki bin yirmide bir görüşmeler gerçekleştirmiştik DEİK olarak. Bir altı yüz milyon dolar Türkiye'de yatırım yapma planları vardı. İnşallah önümüzdeki günlerde bunu tekrar aksiyon e, harekete geçireceğiz. Kendilerinin böyle bir yatırım planı vardı. Umarım e, bu konuda aksiyon alırlar ve ülkemize e, yatırım yaparlar.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz aktarmış olduklarınız için. DEİK Türkiye Libya İş Konseyi Başkanı Murtaza Karanfil bizler için değerlendirdi. Libya çok büyük bir sel felaketiyle karşı karşıya bilindiği gibi ve buradaki orada sıkıntılar yaşanıyor. Bakalım neler olacak, takip edeceğiz. Biz böylelikle Fokus'un sonuna geldik. on iki otuzda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.